Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Next Bots'un Next Bots da herhalde yanlış hatırlamıyorsam Mizah Kum Havuzu diye bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu şey oyunu hani neydi onların adı? Siz bu maplerden anlamışsınızdır belki arkadaşlar. Şimdi mesela ben yok yok yok, Backrooms olmaz. Şimdi mesela ben buraya geçeceğim, tamam mı? Q'ya basınca burada karakterler var. Bunları seçiyoruz. Bu ne alaka? Bunları seçiyoruz. Da futbol falan var oğlum. Mr. Beast var. Ne oluyor? Bunlardan seçiyoruz arkadaşlar. Ve F'ye lan F bir şey vardı bir de. Şu menüye bir dönelim biz. Menüye döneceğim. Dur. Bir de bu silahlar var. Silahlar da değiştirilebiliyor. Ama silahları nasıl değiştireceğimi unuttum şu anda. Evet, silahlar. Burada da silahlar var. Ben bazuka kullanıyorum. Bu en son silah şey. Neydi onun adı? Portal tabancası paralı. Ben bazukayı kullanıyorum. F'ye basınca ateş ediyor falan. Oynayabilirsiniz. Yandex'iniz varsa bilgisayarınızda. Bilgisayarınıza Yandex Games, bilgisayarınıza Yandex Games yazıyorsunuz arkadaşlar. Çıkıyor oradan. Next Bots Mizah Kum Havuzu yazarsanız, Next Bots Mizah Kum Havuzu yazınca bu oyun çıkar. Şimdi arkadaşlar başlayalım en iyisi. Ben bir karakter seçeceğim. Ayarlar ne? Tamam. Bir tane bundan koyalım.
Hello, this is your former President Barack Obama, and I just want to tell you I know how to beatbox with a little bit of
Adları Hovası oymuş. Kaçalım. Allah, nereden geliyorsunuz?
yeah.
Oğlum bum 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 deme lan.
Hello, this is your former president.
Öl. Evet, öldürdük arkadaşlar. Kolay bir şekilde öldürdük. Ben burada çok jumpscare yerim de hadi hayırlısı bakalım. Bekle. Ho basıcı ho basıcı. Geliyorlar. Merhaba arkadaşlar. Keşke gelmeseydiniz. Kaçalım hemen. Evet, bum bum bum, aynen aynen. Aynen. Jumpscare yiyeceğim kaç. Kaç kaç, jumpscare yerim ben, hadi kaç. Aynen, ho basıcı ho basıcı. Kaç oğlum, adamlar benim bug'ımı bulmuş. Oradan geliyorlar. Nereden geliyorsunuz? Nereden? Öl. Şu gitti. Lan nasıl ölmediniz? Nasıl ölmüyorsunuz? Oh, öldüler. Ben burada doğsam ölürüm değil mi? Burada doğsam ölürüm. Aynen, çok mantıklı kelime.
Obası Joe var. Bir de şu catnap'lerden koydum. Evet, catnap'ler de var. Kaç, öldüm. Bu ne oğlum? Buna mı basacağız? Hayır ya, ona basmıyormuşuz. Arkadaşlar bilerek Backrooms'a basmıyorum çünkü altıma yaparım ben Backrooms'ta. Bir diğerleri nerede doğduklarını falan bilmiyorum. Bu dairede doğuyorlar şu anda. Burada onu biliyorum. Backrooms'ta falan nerede doğuyorlar ne bileyim yani. Kaiser Maiser var mı bak? Yok. Hadi birazcık şeye koyalım. That's not my neighbor. Sese bak. Bence de. Öldük. Baştan başlıyorum. Ne koyalım arkadaşlar? Ses çıkartan bir şey koyalım böyle. Şu abiden koyabiliriz lan aslında. Sese bak. Kaç. Bu nasıl bir ses oğlum? Oha! Oy! Jumpscare yedim. Çok kötü jumpscare yedim. Kaç. Allah! Oğlum ben öyle yapmayayım he. Çok kötü geliyorlar bak. Tamam, bu sefer yemedim. Oğlum ben size çok güzel jumpscare atıyorum. Ay çok güzel kaçıyorum diyeceğim, öldüm. Hayata dön dedik herhalde az önce. Hayata benzer bir şey yazıyordu çünkü. Öleyim mesela. Şimdi o hayata benzer dediğim şey ne? Siz anlamadınız. Çoğunuz anlamamıştır.
Hello, this is your former president.
Öleyim mesela. Şurada hayat B yazıyor mesela. Onun gibi bir şey yazıyor. O yüzden hayata benzettim ben onu. Bunlar ne oğlum? Ben bunları ne yapacağım? Ay yanlışlıkla mouse şey yaptım. Çıkalım. Hayır, bunu ne yapabilirim? Ölüyor muyum ben? Oha! Bunu kullanabiliriz bu arada bak. F'ye basınca zıplıyorum. Şu silahlardan kullanacağım. Üretici. Bu üreticiymiş lan sadece. Tabanca. Çekim silahı ne? Onu da merak ettim. Bir çıkalım buradan. Ne oluyor oğlum? Ha. Ne oluyor? F at. He. F ile tutuyoruz. E ile atıyoruz. Dur. Al bunu. Evet attım. Tamam ama bunu kullanmayacağım. Bu onlara bir zarar vermiyor çünkü. Bu daha iyi bak. Hem böyle de oluyor. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Hepsinden bir tane yapsam herhalde o zamana kadar ölürüm. Ve çıkması da yani şey oluyor. Bayağı bir şeyler koydum. Havası yok. Allah, bir tane catnap koymuşum oğlum. Bu nasıl iş ya?
Öl öl ama öldüm nasıl ya? Hobası Joe koyacağım bak. Hobası Joe'lar güzeldi. Onlardan iyi kaçıyorduk ve birazcık fazla koyacağım Hobası Joe. Ne oluyor? Neyse. Bunların adını unuttum. Oha, adamlar benim bug'ımı bulmuş bu arada. Gideceğim yerlerden geliyor. Aa, atlayamıyorsunuz mu lan, yazık size. Öl. Öl ama, öl ama. Oh. Hepsi gitti lan. Nasıl oldu bu? Birazcık fazla Hobası Joe koymayı deneyeceğim. Bunların üstüne çıkabiliyor mu? Aa, bunları onların üstüne atabiliyorum ben galiba. Git. Haydi bismillah. En uzaktayım. Gelin siz. Gelin. Sizi gördüğümde gideceğim. Gördüm. Kaç. Allah ekber. Allah. Ne yapıyorsunuz lan? Öl. Kaç şimdi buradan. Allah jumpscare yiyorum ya. Gelemiyorlar garipler. Ay! Allah. Aa oğlum yanlışlıkla onları patlattım lan. Neyse tamam, sıkıntı yok. Ben şu anda çok keyif alıyorum. İnşallah siz de keyif alırsınız. Bu arada dediğim gibi Yandex Games'te var bu Nextbot Mizah Kum Havuzu arkadaşlar. Oynayabilirsiniz. Ben çok keyif alıyorum şu anda. Hobası Joe'lar gelin. Şöyle yapsam. Lan Q'ya bastım yanlışlıkla, yanlış bastım. Kaç. Hobası Joe'lar gelmeyin. Ben bir şey yapmadım. Kaç lan. Allah. Ay öldüm. Yanlış yere atladık. Kaç öldüm acaba? Merak ettim şu anda kaç öldüğümü. Neyse bir şey olmaz. Biraz da Freddy koyduk. Freddy'ler. Sizin şeyinizi. Şu anda Hobası Joe'lardan. Allah! Oğlum o ne? Ay! Ay birini öldürdüm. Neyse. Arkadaşlar ölürken bir anda kırmızı ekran çıkıyor böyle ölürken. Ben de jumpscare yiyorum bayağı. Bu aslında korkunç değil ama yani bir anda gelince bayağı bir Hobası Joe koyduk. Hadi bakalım. Hop. Ben böyle böyle gittim. Kaç kaç kaç, çok rahat. Oha bayağı. Ay oğlum dibimdeler adamlar, kaç. Kale kale geliyorlar. Ben de böyle fake atacağım da bir anda jumpscare atmazsam inşallah. Evet yakalandık. Oğlum ben niye bu kadar bağırıyorum bu oyunu oynarken anlamıyorum ki. Ama keyif alıyorum yani bayağı. Hadi bakayım. Kimi seçelim? Arkadaşlar bir değişiklik yapacağım. Bu sefer Hobası Joe seçmeyelim. Onların adını unuttum da. Sesiniz mi yok? Bunlarda ses yok. Ses yok arkadaşlar. Yanlış yere geldik. Arkadaşlar bak. Şimdi ben bir anda doğsam. Seçeyim böyle desem. Buradan adamlar direkt bana uçacak yani.
Evet, bayağı şey. Rumi Rumi Rum. Bence de öyle. Kaç. Bence de öyle. Allah, çabuk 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 geliyor. Kaçın. Kaçın kaçın. Oğlum That's Not My Neighbor da koydum ben bu arada oraya. Bayağı şey koyacağım birazdan. Hatta şimdi bayağı bir koyacağız. Kim bilir ne koydum. Double bomblar falan geliyor. Ne oluyor oğlum bunlar ne? Hiçbirinin adını bilmiyorum ya. Bir tek double bomb var. Şundan koyalım bak. Sesiniz mi yok? Öl. Tamam. Bunların sesi olmadığı için öldük. Ya ben öldüm. Kendim istedim. Kendim. Yani kendim değil, kendim. Aa, geliyorlar galiba. Kaç tanesiniz lan? Allah kaç. Aa, yanlışlıkla hepsini öldürdüm. Arkadaşlar size bir şey göstereyim. Öldük. Nasıl? Çünkü orası şeylerin doğumu yeri. Şöyle uzaklaşalım. Bayağı bir şey seçeceğim. Bir tane şundan. Bir tane çipi çapa seçtim. Mahtimoni Romi Romi Rom. Kaçalım hadi. Hadi hadi. Hadi yakalamaca oynayalım. Hadi yakalamaca. Kaçıyorum. Biraz. Oha! Bir tane onun bir tane Mr. Beast falan var şu anda orada. Öldürdüm hepsini yanlışlıkla. Zıplayacağım derken böyle bazen aksilikler oluşuyor. Neyse. O bu sıcaklar tabii yine daha fazla. Hop be! Bunu da iyi. Aa, işe yaramadı herhalde zıplama. Yanlış yere attık. Ben ölüyoruz diye tahmin ediyordum böyle ilk o füzeyle zıplamayı. O Joe var tabii. Oo, ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Birinin traktörü. Niye hepiniz böyle? Ölün! Ölün! Şu anda kaçıyorum. Kaçıyor olabilir. Ne yapıyor oğlum bunlar? Joe'lar. Kaç. Kaç olmasıcılar, gelmeyin. Gelmeyin bak. Anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz, öldüm ya. Arkadaşlar bu Onlar beni kovalarken ses gelmiyor olabilir yani. Pardon ama. Şöyle bir tane daha seçelim. Birkaç tur daha oynarız. Her şeyden iki tane falan koyduk. Şöyle kaçabiliyoruz. Aa, üstlerinden atlama var. Yanlış biliyorum. Allah, jumpscare oldu. Algin falan var herhalde orada. Neyse. Tamam, bir daha gelelim. Bir daha devam ediyoruz. Hadi bakalım. Bunlar kim? Lafik boğam. Olması camımız olmaz mı? Tabii ki de olur. Ne yapıyorsunuz lan? Ne oluyor? Nereye bastım ben? Nereye bastım? Ne oldu? Aa! Kaç kaç kaç. Ay çok yakınımda lan. Ay ben bunu. Argo kelimeler kullandım. Hadi bakalım. Şöyle. Aa oğlum adamlar tünel yapmış. Neyse. Bir dakika bile sürmedi. İnanabiliyor musunuz? Direkt öldük. Hadi bakalım arkadaşlar, rekor kırmaya çalışacağım. Bir sürü yaratık yola beraber rekor kırmaya çalışıyoruz. Geliyorlar. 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 Yaratık demişim işte, anladınız. Hop. Hop. Kaçın. Kaçın. Yetişebilirler bu arada. Yetişebilirler. Muhtemelen yine falan şey olacak. Korkucu olarak. Evet. Rekor kırmak üzereyiz. Hadi bakalım. Hadi kaç. Hadi oyun oynayacağım. Çıkacak ama. Kaç kaç kaç, geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Şöyle. Biraz da düz gidelim ya. Hep şey. Allah, orada yol vardı değil mi? Kaç. Ha, bu da taktik hocam. Bu da taktik. Kaçın lan, toplar geliyor bir de üzerine. Ne yaşıyoruz lan biz? Bir de toplar geldi oraya. Hadi. Hayır. Hayır, öldüm ya. 2 dakika oluyordu ya. Oldu sayalım hadi. Şöyle yapalım. Bayağı bir şey koyalım. Bu arada ben şey koymayı bitirmeden gelmiyorlar. Öyle bir avantaj var. Hadi gelin. Önüme geçmeyin. Allah geliyorlar. Bir de aşağıda beklese var ya, güzel plan olurdu yani. Akıllı olurdu. Hepsinden koymuşken zaten boşuna. Ölelim hatta, hepsinden koyacağım arkadaşlar. Hepsinden ikişer tane hatta. İkişer tane koyacağım hepsinden. Şöyle. Bayağı var. Karakter. Adamların müziği bitti şu anda. Tamam. Evet, başladılar. Oha, ne oluyor? Oha! Üçer koysam ölürmüşüm ben. Allah, öldüm lan. Direkt öldüm bu arada. Vallahi bilerek gitmedim. Direkt öldüm. Üçer koyacağım hepsinden.
Şöyle. Mouse'um bozulur herhalde. Şey yaparım. Ne alakaysa. Bayağı koydum. Oh, birazdan bayağı bayağı koyarız. Başladık arkadaşlar. Bayağı var. Bayağı var. Bayağı var. Bir önceki videodan fazla var. 28 var. O kadar da çok yok. Hiç katılır. Oo, çok fazla olunca da iyi olmuyormuş ya. Hepsinden birer tane koyacağız şimdi. Sonra tekrardan deneriz. Bunu 3 kere yapacağım arkadaşlar. Üçünden de kaçacağız lan. Kaçacağız. Üçünden de kaçacağım ben. Basamadık. Şöyle bir kere daha yapacağız. Hadi bir daha. Şuna basalım. Ne oluyor oğlum? Kaçırıyorum. Hadi bakalım, bunu son kez yapacağım şimdi. Geliyorlar. Geliyorlar. Bir sürü. Kaç. Geliyorlar, bır bır patapim diyor herhalde biri. Kaç. Allah, yetişir mi bunlar? Yetişiyorlar. Yetişiyorlar, toplanın ardından. Allahu Ekber. Kaç lan. Kaç, düşerim düşerim deme bak. Ay oradan da geliyorlar, oradan da kaç. Buraya gel. Buraya gel. Ay biliyorsunuz mu siz? Ay. Ay kaçın. Geliyorlar. Geliyorlar. Çok çok yaptı. Evet, yemedim şu anda ama. Bayağı bir oynadım ben bunu şu anda bir. Hadi bakalım. Sonra bunu bir turda şey yapacağız. Bir kere basa basa. Hatta bunu iki kere daha, bir kere daha yapacağız. İki kere basma işini şöyle. Dörtlü yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar dörtlü yapıyoruz. Hepsinden dörder tane var. Hepsinden dörder tane var. Bu arada burada kaç tane varmış bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kere 3, 18. 18 kere 4 kaç ediyor bak. 40. 32, 72 oldu. 72 oldu. Bir de 8 eklersek. Ne oluyor oğlum ya? Neyse boş ver. Hadi. Bayağı var şu an. Milyon tane. Milyon tane. Kaçın. Aşağı bunlar da ben buraya da yetişemiyorum. Allah, orada da varmış bir grup. Orada da bir grup var. Kaçalım. Kaçalım. Kaçmalıyız. Yapmalıyız öyle bir şey. Kaçalım. Kaçalım. Jumpscare yerim. Bir anda geliyorlar.
Hop. Böyle fake attım. Öldüm. Fake atalım derken. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben çok keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Yandex Games Net Next Bots Mizah Kumavuz arkadaşlar. Bunun ikinci videosunu çekeceğim ama like istemiyorum çünkü çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Şimdilik hoşça kalın ve bay bay.